Geçmiş olsun Kyle Walker.
<chuckles> Maç öncesinde bu maça damga vuracağını, bir şeyler yapacağını söylemiştim.
Kenan Yıldız'ın Juventus'tan sonraki kulübünü tahmin edelim.
Skandal yani Milan, Milan'ı çağırmamış.
Milan'ın 125. yıl kutlamasına katılan Milan efsanelerinin bugünkü market değerlerini öngörmeye çalışıyoruz. En büyük transfer hatası Jack Grealish'e o kadar yatırım yapacağına.
İnat var hocada. Benim bak hiç unutmadığım bir maç var. Crystal Palace, Manchester City.
Karma'nın yeni bölümünden hepinize merhabalar. Özkan Öztürk ve Gökhan Abdik'le birlikte her hafta olduğu gibi karşınızdayız. Özkan, Gökhan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Sevgili Çağatay sen de hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Akışımıza yön verecek, akışa üfleyen adam Çağatay.
<laughs> Teşekkür ederim. Güzel oldu. İsterseniz şeyle başlayalım. Geçtiğimiz hafta Türk takımlarımız biliyorsunuz dışarıdaydı. Siz de kuzeydeydiniz.
Hı hı.
Oradan başlayalım.
Evet, kuzeydeydik gerçekten.
Müjdat'la ikimiz Norveç, İsveç.
Kuzeyler nasıldı?
En kuzeyde ben vardım ya.
<chuckles> Doğru, en kuzeyde.
Baktım ama haritaya. Şimdi Bodo'ya gittik.
Tromsø daha uç ama.
Tromsø biraz daha yukarıdaymış.
Evet.
Ama Bodo da yani Kuzey Kutup dairesinin 200 kilometre aşağısındasın.
Yayını böyle açtın zaten.
İnanılmaz bir rüzgar.
Yayını böyle açtın.
Ama neden biliyor musun Gökhan? 4 gün boyunca güneş görmedik ya. Yani yılın bu mevsiminde çıkmıyor ya.
Bir saat çıkıyor mu güneş?
Çıkıyor da hava sabah 7.30 gibi aydınlanıyor gibi oluyor. Burada 7.30 gibi düşün.
Evet.
Sonra bir daha kararıyor.
Ya bizde de mesela işte Malmö'de 3'te sanki gece 23. Bir anda o atmosfere giriyorsun. Dışarıda insan yok, hava kararıyor.
Evet. Düşün. Sizden daha kuzeydeyiz biz. O süre daha da daralıyor.
Evet.
Aralıkla Ocak arası güneş uğramıyor abi oraya.
Düşün ben Polonya'da 4-4.30'da demiştim. Hava kararıyor burada ne kadar erken demiştim.
Hı hı.
Siz 3 diyorsun, sen sabah 7.30 diyor.
Ben abi bak.
Ya otele geldim, bak otele geldim maç günü hiçbir şey yok havada, açık.
Yani
İşte hazırlandım odada üstümü değiştirdim. Şu camdan bakayım dedim ya çünkü bir karanlık var. Abi sismiş. Göz gözü görmüyor dedim eyvah. Maç herhalde oynan bir saat sonra baktım o sis gitti.
Ya.
hiçbir şey yok.
Bak masal diyarı gibi bir şehir Bodo.
Çok değişik yani.
Zaten küçücük 50 bin kişilik bir yer.
Hı hı.
Masal diyarı gibi ama iklim o kadar zor ki. Biz oraya gittiğimizde çok aşırı rüzgar vardı. Büyük bir soğuk yoktu. Sonrasında kar ve tipi de geldi beraberinde biz oradayken.
Hı hı.
Ve mesela işte gidenler Jans Peter Hauge 10 numara futbolcu, gerçekten çok iyi futbolcu.
Evet. Doğru. Milan görmüş bir isim.
Zinckernagel.
Evet.
Adamlar gidip alışamamışlar gittikleri yere, geri dönmüşler Bodo'ya.
Hı hı.
Mesela Bodo'nun böyle de bir etkisi var. Çok izole bir yer. Giden futbolcu, orada yetişen futbolcu başka bir yere adapte olmakta zorlanıyor.
Evet.
Dışarıdan gelen takımlar da orada bir neye uğradığını şaşırıyor. Eski de bir stat. Suni çim. Yani böyle hani yenilgi için bahane değil ama yani Porto da kaybediyor orada. Ne bileyim yani şeyde Karabağ kazanmış mesela.
Tabii tabii.
Tebrik ediyoruz Azeri kardeşlerimizi.
Hı hı.
Karabağ orada kazandı. Ama yani işte Roma'ya karşı da çok büyük bir galibiyet elde ettiler.
Tabii tabii.
Böyle enteresan bir takım. 90'ların Rosenborg'u olmuş Bodo. Son 5 yıl 4 şampiyonluk.
Evet.
Ha Beşiktaş'ta Rafa Silva ikinci gol atsaydı
Başka şeyler konuşuldu.
Tabii.
başka bir şey konuşurduk. İyi başladık.
Galatasaray'da çok yaklaşmıştı. 90+2'de çok iyiydi.
Atmosfer nasıldı? Sen Malmö stadında önceden de bahsetmiştin.
Evet, ben Malmö taraftarından, Malmö stadyumundan burada bahsettiğimde ya marjinalliği bırakın diye yorumlar gelmişti. Şimdi Galatasaraylı dostlar, işte futbol severler yazmışlar maçtan sonra.
Ya ne atmosferde diye. Gittiğimiz için söylüyoruz. Hani sanki kafadan atıyoruz sanıyor insanlar da orada olduğumuz için söylüyoruz. Çok iyi atmosfer vardı. Ona rağmen Galatasaray eksiklere rağmen, o atmosfere rağmen galibiyetle dönmek üzereydi. Son bölümde 90+2'de yenilen gol olsun, puanla döndü. O şartlarda o kadar eksiğe rağmen puanla dönmesi de kıymetliydi, önemliydi.
O da önemli.
Kazanabilirdi elbette ama olsun, ne yapalım.
Evet, yani daha iyi sonuçlar gelebilirdi.
Tabii.
Fenerbahçe'de çok güçlü bir rakiple oynadı. Atletik Bilbao yani ligde maçlarını üst üste kazanıyor.
Evet, Bilbao yani
Real Madrid'ler vesaire.
3 hafta önce Real Madrid'i yendi işte, biliyorsun.
Evet, Avrupa Ligi'nde üst üste kazanıyor. Şu aralar Avrupa'nın en formda takımlarından birisi Atletik Bilbao.
Başakşehir'i de tebrik edelim.
Heidenheim'i yendi.
Evet.
Şansını devam ettiriyor.
Devam
Evet.
Son maç Brugge deplasmanı kazanırsa playoff'ta.
ettiriyor. Tabii, tabii.
Cercle Brugge, yani Bruges de kötü bir takım değil. Yani orijinal Bruges değil, bu ezeli rakibi Cercle
Hı hı.
Aynı statta oynuyorlar.
Brugge. Aynı statta oynuyorlar ama onlar da Konferans Ligi'nde iyi bir performans ortaya koydu.
Ben gitmiştim oraya.
Gökhan, sen de Şampiyonlar Ligi'nin tadına vardın bu hafta. Biz takımlarımızla işte Galatasaray'la Beşiktaş'la puan mücadelesi verirken
Atalanta Real Madrid maçı çok güzeldi. Juventus Manchester City maçında Kenan Yıldız şov vardı.
Evet.
Kenan'ın o Kyle Walker pozisyonunu bir anlatır mısın Gökhan ya?
Geçmiş olsun Kyle Walker.
<chuckles>
Geçmiş olsun. Yani gerçekten inanılmaz.
Jübile mi yaptı orada?
Yani o bak Kenan'ın karşısında o anda Kyle Walker'da olsa, Robertson'da olsa, Trent Alexander-Arnold'da olsa kim olursa olsun geçer. Çünkü Kenan çok fit, çok inanmış ve çok inanılmaz bir dribling yeteneğine sahip. Bakın yani bu üzerine koyarak devam ediyor Kenan futbolunun. Bence çok başka yerlere gelecek.
Bir de topla ne zaman vedalaşıp ne zaman ayakta tutacağını sanki iyi kontrol ediyor Kenan.
Aynen.
Yani takım oyununa
Evet.
Aynen.
adapte olabiliyor. Biz bu programda yerli David Beckham demiştik. Hatta ünü Türkiye'yi aşacak, global bir futbol ikonu olacak. Bu konuda bir yatırım yapılıyor kendisine demiştik. Biraz abarttığımızı düşünenler olmuştu ama
Yo, yerli Del Piero diyelim ya. Yerli Del Piero da olur ki. Del Piero da çok saçları şık, işte yakışıklı, golleri, aynı formayı giyiyor.
Tabii, tabii. Favorileri, evet.
Hani
bence yerli Beckham, daha bir Beckham aurası var.
ya tamam Beckham da olsun, Del Piero da olsun.
Evet.
Evet, evet.
Ama bunun altını dolduruyor Kenan Yıldız.
Kesin.
Global anlamda da dolduruyor.
Kesin.
Yani onu da rahatlıkla
Bu arada
Del Piero ile yine, kusura bakma, Del Piero
söyleyebiliriz.
tabii estağfurullah.
ile yine Flash'ta yan yana geldiler.
Evet, tabii maç sonu.
Evet.
Bu arada az önce söylemeyi unuttum. Jelert'in de ben maç öncesinde bu maça damga vuracağını, bir şeyler yapacağını söylemiştim ekip arkadaşlarıma orada. Sebebi de şu, hatta şöyle demiştim. Futbol hikayeleri sever demiştim.
Bunu maçta söyledin.
Evet, maçta bilerek söyledim zaten.
Maçta da söyledin. Evet.
Maç öncesi söylediğim için.
Golden hemen sonra söyledin.
Yayında da söylemek istedim futbol hikayeleri sever diye. Hatta maç başladı, maçın girişinde de dedim ki Kopenhag, Malmö karayoluyla yarım saat, orada mesajı verdim ben. Buraları sever hissettirdim.
Özkan Öztürk.
Sonra zaten Jelert gol attı. Çünkü gerçekten bu böyledir ve maç öncesi de şunu öğrendik. Kopenhag'la Malmö arasında inanılmaz bir rekabet. İki taraf birbirini sevmiyor. Kopenhag doğumlu Jelert geliyor, yarım saat uzaklıkta şov yapıyor. Futbol hikayeleri sever.
Benzer bir hikaye nerede olmuştu biliyor musun? Sen söyleyince hatırladım. Fredrik Midtsjø eski bir Rosenborglu. Tıpkı Svensson gibi Rosenborg'da uzun yıllar oynadı.
Hı hı.
Rosenborg'un da ezeli rakibi Norveç'te Molde. Ve Rosenborglu Midtsjø'de Molde deplasmanında 90+3'te Icardi'nin pasında hatırlayın.
Evet, evet.
Molde'yi yıkan golü atmıştı. Ben de orada aynı anekdotu vermişim. Şimdi sen söyleyince hatırladım. Hakikaten futbol böyle hikayeleri seviyor. Rosenborglu Midtsjø Molde'yi Galatasaray formasıyla Molde'de yıkan oyuncu olmuştu. Jelert hikayesi de biraz buna benzemiş.
Jelert'in de Galatasaray formasıyla en iyi performansını izledik.
Ben de şöyle bir ek yapayım isterseniz. Orada Danimarka, Norveç, İsveç arasında çok bahsettiğiniz enteresan rekabetler var. Bir tane köprü ayırıyor zaten bazen ülkeleri.
Kopenhag'la Malmö öyle bir köprü ayırıyor.
Evet. Evet.
Mesela
Zaten böyle bir dizi de var. Onu da söyleyeyim.
Tabii tabii.
Dizinin adı da Köprü.
Brön, Brön.
<laughs> Evet.
Bodolularda diyor ki mesela Norveç Ligi'nde diyor bütün takımlar mütevazı, futbolcular mütevazıdır diyor. Rosenborglular hariç diyor. Rosenborgların burnundan kıl alamazsın. Maçlarda böyle diyalogları böyle hep yukarıdan bakarlar. Ama Bodo, Molde işte diğer takımlar çok mütevazıdır. Böyle enteresan dinamiklerine de oraya gidince hakim oluyorsun yani.
O dizideki söz neydi? Saga Noren Landskrim Malmö. Hatırlıyor musun?
<laughs> Hatırlıyorum.
İzleyenler bilirler.
Yalnız o Tahali de enteresan bir oyuncuymuş ya Özkan.
Oyuna girerken söyledim. Zaten çalışmıştım. Somali asıllı İsveçli. Hem futsaldan gelme, ayrıca şöyle de tarihe geçmiş. İsveç futsal milli takımında ve İsveç futbol milli takımında oynayan ilk kişi. İkisinde birden oynamış yani, inanılmaz. Oyuna girerken de söylemiştim. Biraz karıştırdı oraları, evet.
Tam bir enteresan bir futbolcu profili yani.
Aynen, ceza sahası içini karıştırdı.
Bazen rakiplerdeki futbolcular akıllarda kalır ya. Mesela ben şeyi hatırlıyorum.
Evet evet.
Beşiktaş'ta Porto oynadığında Hulk. Bu ne demiştik ya İnönü'de.
Tabii tabii tabii. Doğru.
Yani bazı oyuncular böyle enteresan yetenekleriyle akılda kalıyor. Tahali de çok gündem oldu o gün.
Kesinlikle Müjdat.
Evet yani daha iyisi olabilirdi. Kalan 2 haftaya bakacağız artık.
Aynen.
Evet, şöyle akışta isterseniz bir değişiklik yapayım. Biraz önce çünkü Kenan Yıldız'a değindiniz.
Evet.
Direkt oradan başlayalım isterseniz.
Tamam.
Ben şunu sorayım mı Gökhan'a?
Tabii.
Maçta çünkü ve daha sonra sohbetlerimizde de aslında bahsettin. Juventus Kenan'ı elinde tutmakta zorlanır dedin. Kenan Yıldız'ın Juventus'tan sonraki kulübünü tahmin edelim. Juventus'ta kalır, sembol oyuncu olur da diyebilirsiniz. Sonraki kulübünü tahmin de edebilirsiniz. Buyurun Gökhan Bey.
Bence Juventus tutamaz.
Şu an gelen teklifleri reddetmiş Juventus.
Hayır.
Gelen bilgi bu yönde.
Şimdi reddetti ama seneye
Evet.
Tahmin?
reddedemez.
Evet.
Kulüp
Nereye?
Bir sonraki durak.
<laughs>
<laughs> Kenan Yıldız'ı Juventus'tan ayrılırsa nerede görüyorsunuz?
lig olarak en yakın nereye sence?
Bence Premier Lig Liverpool fena gitmedi gözümde.
Benim içimden de Liverpool geçti biliyor musun?
Yani
Bir şey söyleyeyim mi? Benim içimden de Liverpool geçti.
Hadi canım.
Evet.
Hayda.
Liverpool şampiyon oluyor.
Ya vallahi sözleşmedik
Kenan Yıldız'ı aynen.
Hiç birbirimizden
gerçekten yani bu.
Çok iyi.
haberimiz yok.
Evet.
Bir de sol kanada oyuncu lazım
Liverpool. Evet bak
Aynen aynen.
Liverpool'a.
Liverpool şampiyon oluyor. Gelecek sezon ilk yıldız transferi Kenan Yıldız Anfield'da kırmızı formayla solda topla dribling
Kenan Yıldız.
Olur mu olur yani.
halinde. Böyle bir öngörümüz var.
Vay be.
Evet.
Sizlerin tahminlerini de merak ediyoruz. Fiyat olarak ben 120'yi bulur diyorum.
Yani Müjdat keşke 200'ü bulsa da Bilmiyorum yani şu an.
Ya tahmin ediyoruz işte.
Evet.
120 dedim ya. Juventus'tan oyuncu almak da o kadar kolay değildir.
Değil. 80-100 civarı olabilir.
Abartıyoruz belki de. Belki abartıyorsunuz diyenler de olacak.
Tabii. Tabii ki.
80, 120, 100. 100
Tamam
Tamam, ortada
milyon
hadi.
buluştu Gökhan.
euroya
Aynen.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun Gökhan.
<laughs>
Kenan Liverpool'da.
Hadi hayırlı olsun.
Evet.
100 milyon euroya.
Abi az önce senin bahsettiğin gibi hazır konuyu da açmıştık. Juventus City maçının ardından Kenan Yıldız idolü Alessandro Del Piero ile karşı karşıya geldi. Sorularını yanıtladı. Futbolcu olduğunuzu hayal edelim. Hangi kulübe transfer olmak ve hangi kulüp efsanesi tarafından bu şekilde bir jestle karşılanmak isterdiniz?
Hemen söyleyeyim mi?
Evet, gidelim bakalım.
Seyret şimdi. Seyret bak.
70'ler 80'ler hadi bakalım.
Bak yok 90.
Kempes falan diyor. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bak Kempes demez de yine 90-95'ler gelecek.
Abi hazır konu konuyu da açar. Çağatay çok güzel bir yere geldi. Milan'ın 125. yılı kutlandı.
Evet.
Harika da bir ilk kuruluş döneminin forması.
Çok güzel forma.
Football and Cricket.
Hı hı.
Cricket yalnız çok önemli orada.
Evet.
Cricket değil. <laughs>
Anladık.
Bravo Müjdat.
Football and Cricket Club şeklinde çok güzel bir forma. Çok sade. Oyunculara da çok yakışmış. Ben Milan efsanesi tarafından onurlandırılmak isteyebilirdim. Mesela Milan'da oynarken ne bileyim Paolo Maldini'nin benle röportaj yapmasını veya onunla özdeşleştirilmeyi isterdim. Sizlerin cevaplarını da alayım.
Ben de Milan, Maldini ve Javier Zanetti Inter diyebilirim.
Olabilirdi. Hep İtalya'dan gittik.
Yani Milano'dan gideyim, İtalya'dan. Severdim çünkü iki ismi de çok severdim.
Tamam, Zanetti Inter, Milan, Maldini. Yani daha ötesi yok ki zaten.
Yani işte
Zanetti'nin forması var bende. Kırmızı Inter forması.
İkon isimler.
Cantona United'da olabilir mesela. Manchester United'da oynuyorum.
Ama bu isimler kadar ikon mu United için?
Değil değil. Zaten bayrak adam değil.
İşte sembol, bayrak adam değil. Bu arada Çağatay, Maldini'yi 125. yıl kutlamalarını stadyuma çağırmamışlar. Çok enteresan.
Enteresan.
Enteresan o sahipleriyle herhalde ayrılış sürecinde problem olmuş. Ne olursa olsun Maldini'yi sembol ismi, bayrak ismi çağırmamak skandal. Yani Milan, Milan'ı çağırmamış.
Evet.
Maldini Milan'dır. Milan Milan'ı çağırmamış.
Bir
Doğru.
Kutlamaları nereden başlatırsın biliyor musun? Maldini'nin evinden. Bak o kutlamaları, 125. yıl kutlamalarını Maldini'nin evinden başlatırsın. Stadyuma kortej yaparsın.
de hangi Maldini? Yani Maldini ailesi eşittir Milan.
Tabii ki. Bravo.
Cesare mi? Paolo mu? Hatta Daniel mi?
Evet.
İşte o yüzden evden başlıyor.
İşte evden başlatırsın, kortejde stada San Siro'ya gidersin
Kendilerinden geçti ya ikisi de.
Şöyle bir soru sorayım mı yine?
Müjdat.
Ben yeni açın yerinde olsam bu ikiliye Maldini forması hediye ederim.
Bence bu yeni forma mükemmel.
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 Çok iyi forma.
Ben Milan zaten benim kalbimde ayrıdır.
Çağatay beni duydun değil mi?
Ben yeni açık değilim ama abi.
Ama olsun yani yeni açık ailesi.
<laughs>
Şunu sorayım izninle Çağatay. Milan efsaneleri Maldini'ler yoktu. Tamam ama Van Basten, Gullit, Rijkaard, Seedorf değil mi?
Hı hı.
İşte Filippo Inzaghi benim gördüklerim.
Evet.
Bunlar vardı. Hatta çok güzel görselleri de var.
Pato'yu gördüm.
Pato vardı doğru.
Şimdi Maldini'nin olmayıp Pato'nun olması
Ama araları bozuk demek ki.
İşte problem var abi.
Demek ki çok
abi tamam da
Peki bir şey
ciddi araları bozuk demek.
kulüp ötesi ya yönetim
diyeceğim.
Evet doğru söylüyorsun.
ötesidir.
Ben sana katılıyorum. Doğru söylüyorsun.
Bu zaten tepki gördü.
Evet.
Çağrılanlar özelinde şöyle bir soru sorayım.
Doğru söylüyorsun.
Bugünkü fiyatları kaç olurdu?
Oo.
Maldini üzerinden başladık.
250 milyon euro Maldini.
Bir dakika dur. Soracağım bir dakika. Milan'ın 125. yıl kutlamasına katılan Milan efsanelerinin bugünkü market değerlerini öngörmeye çalışıyoruz.
Ha, katılan Maldini yok.
Maldini yok o yüzden.
Söylemiyoruz.
Evet.
Şimdi Clarence Seedorf.
Vay be. 175 milyon euro.
150 milyon euro rahat.
Ben de 160 milyon euro diyorum.
Tamam.
Çağatay?
Abi ben en az 80 derim.
Tamam.
Ne 80'i ya Seedorf?
Ya abi şimdi dediğiniz doğru, yüzler yüzler.
Ne yaptın ya?
Ben şimdi çok çıkacağım. Ben çok çıkacağım da.
Tamam.
En az diyor.
Ruud Gullit.
Clarence Seedorf'a 80.
Of. Yine aynı abi yani.
175 milyon euro.
200 attım ben Ruud Gullit'e.
Sen 40 mı?
Yani yine 150'den aşağı almaz.
Abi 100, minimum 100. Ben tabanınız olayım mı?
Sağ ol.
<laughs>
Sağ ol.
Tamam sen bize ayaklarımızı yere bastır. Rijkaard. Bak Frank Rijkaard.
175 milyon euro.
Yine 100 milyon euroyu görür.
140 diyorum ben de Rijkaard'a.
Ben de minimum 100 diyorum gene.
Van Basten Gullit Rijkaard ayırmamak lazım bence.
Peki Van Basten.
Evet.
Sağlıklı Prime Van Basten.
Bak Müjdat diyecek ki 450 milyon euro.
Değeri yok.
Erling Haaland'da şu anda kaça alabilirsin? Para verip.
Bugünkü performansıyla <laughs> biraz düşer de <laughs> genel anlamda 100-150'den aşağı alamazsın.
Bugün. Bugünkü aynen. Ya kaça alırsın transfer etmek istesen? 200 isterler değil mi? Van Basten 230 o zaman.
Tabii ki. Van Basten ya paha biçilemez.
Tamam 200. 200.
Pato.
Pato iyi
80.
Prime Pato.
topçuydu da Prime Pato'yu 80 aynen max.
80.
Ben de Pato mu düşünüyorum şimdi.
Ne golcüler var daha Pato'ya gelene kadar.
Tam bir 70'i var Pato.
O zaman Shevchenko var ya, gözünü
Doğru.
Pato'yu da küçümsemeyin.
seveyim.
Pato da
Hayır
Shevchenko
çok iyi golcüydü.
küçümseme değil de şimdi Shevchenko'nun yanında Pato'yu küçümsüyorum
küçümseme değil.
Shevchenko da 150.
ben.
Tabii. Peki Filippo.
Ne güzel sallıyoruz ya.
Filippo Inzaghi.
O da iyi bitiriciydi. İyi
Shevchenko 150 ise Filippo Inzaghi 140.
Evet.
Ben 120 diyorum. Biraz çünkü var.
Gol
Filippo Inzaghi'nin bugün istatistiklerini etkileyebilir.
ama Müjdat
Çok ince çizgideydi çünkü.
Var değil mi?
Yani
bu kadar golü koklayan yani nerede
Analize <laughs> bak. Offside'da kalırdı diyor.
durulması gerekirse orada duruyordu ya, inanılmaz.
offside'da.
Müjdat'a göre de offside çizgisinin önündeydi.
İşte offside'da yaşayan oyuncu ya biraz ince bir çizgideydi.
Evet. Ama çok jeneriklik golleri var.
Abi Van Basten'e falan ben şimdi 100-120 diyeceğim. O yüzden Inzaghi'ye 80 diyeyim, 70 diyeyim.
Sen biraz tamam. Sen biraz ekonomi yaptın Çağatay.
Sen Çağatay.
<laughs> Ben de elimi sokmuyorum cebime.
Kulüpleri düşündüm biraz.
<laughs>
Evet.
Peki böyle bir o efsaneleri de almış olduk.
Evet abi, o zaman dün akşama gidelim istiyorsanız. Dün akşam, daha doğrusu Manchester City'ye geçelim. Dün akşamı da konuşalım.
Evet.
Şimdi aslında bizim hazırladığımız şey şuydu. Geçtiğimiz yıl City formasıyla 54 maçta 19 gol 13 asistlik performans gösteren Julian Alvarez bu sezon Atletico Madrid formasıyla 24 maçta 12 gol attı, 2 tane de asist yaptı. Arkasından da Haaland'a geçiyorum. 22 maçta 18 kez fileleri havalandırdı. City kadrosunun diğer isimleri toplamda 26 kez gol sevinci yaşadı. Şimdi tartışma konumuz da şu. Sizce Pep Guardiola'nın City kariyerinde yaptığı en büyük transfer hatası hangisi diyeceğim. Ama dilerseniz dünkü derbiden başlayalım.
Ben isimleri sayacağım birazdan. İbrahim Altınsay geçen yayında söyledi. Guardiola'nın eline gelen ama takımdan giden bazı isimlere şaşıracaksınız. Önce bilinmişle başlayayım. Cole Palmer,
Tamam.
Büyük ziyan edildi.
Yakın zaman zaten, evet.
Alvarez, Delap,
Evet.
Liam Delap.
Hı hı.
Liam Delap, Brahim Diaz, Sancho,
Evet.
Jadon Sancho.
Evet. Jadon Sancho.
Gittens,
O Bynoe Gittens.
Adarabioyo, Chelsea'nin
Hı hı.
Evet.
stoperi.
Fulham sonrasında Chelsea, evet.
Aynen. Mecha kardeşler.
Hı hı.
Evet.
Ya baktığında elinden her şeyi kaçırmış. Yani Bernardo Silva ile işte Kevin De Bruyne ile oynamak için, Foden'la oynamak için, Grealish'le oynamak için bu oyuncuları bir yandan da kaçırmış. Bu böyle gerçekleri de bence söyleyelim. Hep Guardiola hocayı övüyoruz ama çok önemli isimler.
Mesela şurada
Bugün Palmer, De Bruyne'nin yerine bence 10 numarada oynamalı.
şöyle bir ekleme yapabilirim. Jack Grealish bence sorunun cevabı.
Hı hı.
Özkan'a pas atacağım sonra. En büyük transfer hatası. Jack Grealish'e o kadar yatırım yapacağına Bynoe Gittens'tan, Jadon Sancho'dan çıplak gözle izledim. Bak Dortmund Paris Saint-Germain maçında Jadon Sancho tek başına oyuna hükmetti Paris Saint-Germain'e karşı.
Tabii. Hı hı.
Gittens'tan, Sancho'dan, Felix Mecha'dan, hatta Liam Delap'tan bile, Cole Palmer'ı saymıyorum, Liam Delap'tan bile bir performans alabilmeliydi Guardiola.
Evet.
Müjdat bu inat ama.
Hı hı.
Şimdi Stones'uz 10 numara, 8 numara, 9 numara bile yaptı. İşte stoperleri sol bek yaptı.
Evet.
Sağ açıkları içeride kat ettirdi. Klopp ondan gördü, o da yaptı Robertson'a, Trent'e vesaire. Futbolu yeniden yazdı kitabını. Ama inat var hocada. Benim bak hiç unutmadığım bir maç var. Crystal Palace Manchester City. Maç Londra'da Crystal Palace stadında.
Hı hı.
Manchester City o maçta puan kaybederse şampiyonluk yarışında çok büyük bir yara alacak. Bir ay iki ay önce oyuncu değişiklik sayısının neden artmadığıyla alakalı bir röportajı var. O zaman 3'tü hala galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Hı hı. Pandemi öncesi ise 3.
Oyuncu değiştirmedi. Ya hocam sen 3'ün 5'e çıkmasını istiyorsun değişikliğin.
Hı hı.
En önemli maç oyuncu değil. Ne dedi biliyor musun maç sonunda? Çok iyi oynadık. Takım varını yoğunu ortaya koydu. Benim bütün dediklerimi sahada yaptı. Ya öyle bir dünyada kalmadı yani işte. Ya birazcık da yapılanmak lazım.
Yani görüyoruz ki şu an tabii evet 40 gün içinde Ruben Amorim hem Sporting'le yendi hem Manchester derbisinde kırmızı taraflı United tarafıyla yendi.
Birazcık değiştirmek lazım. Öyle değil mi? Bak Amorim'e 2 maçta da yendi.
Büyük bir gövde gösterisi Amorim için. Şimdi City tarafına baktığımızda da belli ki De Bruyne'nin de vakti geliyor. Yani evet olmuyor.
Geldi.
Şu an olmuyor, gitmiyor.
Vücut da gitmiyor Özkan.
Onu demek istiyorum. Olmuyor, gitmiyor, ilerlemiyor. Ondan zaten geçen hatırlarsanız hani o mu bu mu konuştuk maçı. Ben Fernandes'i bir adım öne çıkarmıştım. Linç yemiştim. De Bruyne varken ne Fernandes'i? Biz ama geçmişini konuşmuyoruz. İnsanlar bunu anlamıyor. Şu andan bahsediyoruz ve Fernandes sonuçta skora etki etti.
Doğru.
De Bruyne edemedi. Ya ve De Bruyne yaklaşık bir yıldır hemen hemen üst seviye oynayamıyor. Sakatlıklar vesaire. Ve şu an için gidenlere bakıyorsun yakın zamanda Cole Palmer, Julian Alvarez. Sen geçtiğimiz programlarda Alvarez'in boşluğunu dolduramadı demiştin. %100 katılıyorum sana.
Belki çok şaşalı bir oyuncu değil, kendini belli etmiyor ama gerçekten şu an Julian Alvarez'i bile arıyor Manchester City.
Geçen sene tuttu Alvarez Haaland ikilisi.
Evet.
Ya neden gönderiyorsun ki? Alvarez'e gitmek istedi, o ayrı bir konu da. Tut ya.
Ama neden gitmek istiyorlar?
Bir şekilde tut.
Cole Palmer da inatla gitmek istedi.
Evet.
Yani demek ki bir problem var ki ondan gitmek istiyorlar.
O zaman herhalde en büyük hatası Grealish transferi ve Palmer'ı tutamamak deriz herhalde.
Evet, evet.
Evet, Grealish olmadı.
Evet, olmadı.
Ama
Üzgünüz, olmadı.
Balon transfer denir ya.
şu
Olmadı.
Balon transfer oldu.
Gökhan'ın saydığı isimler üzerinden de bir izleyicilerimizin yorumlarını merak ediyorum. Hangisi kalsa mesela çok daha büyük bir oyuncu olurdu City yapısı içerisinde, onu da merak ediyorum açıkçası.
Doğru.
O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Cole Palmer çokça dillendirildi. Konumuz Cole Palmer. Gol sevincini tescil etmek için resmi başvuruda bulunmuş. Şimdi size soruyorum. Size ait olsa patentini almaya değer bulacağınız bir gol sevinci var mıdır? Varsa hangisi?
Özkan Öztürk'ün bence Palmer'ın Euro 2024 finalini anlatıyoruz Berlin'de.
<laughs> Evet.
Cole Palmer golü attı.
Gökhan anlatıyor. Gökhan'a denk geldi gol.
Ben golü anlattım. Özkan da yanımda <laughs> Cole Palmer'ın <laughs> gol sevincini canlı canlı yaptı.
Kendimizi nasıl kaybettiysek.
Ama insan hemen böyle bir oluyor ya.
<laughs> Aynen şöyle yap.
Ama Özkan'ı görmelisin.
Videosu var bizde bu arada yani.
Bak Özkan'ı görmelisin.
<laughs>
Çıldırdı ya Berlin Olimpiyat Stadı'nda.
Abi kendimizi kaybettik. Ne yapalım yani.
Evet.
Ben gol sevinçlerinde Thierry Henry'nin o karizmatik sevinmemesini çok. Yani patent alınır mı bunu bilmiyorum ama Thierry Henry'nin gol olduktan sonra umursamaması. Hasan Şaş'ın, burada Hasan Hoca'yla programda da konuşmuştuk. <laughs> Ona arka planını anlattı. Hasan Şaş 2002'de Brezilya'ya gol attı. Sanki her yaz Brezilya'ya gol atıyormuş gibi hiç sevinmedi. Meğer saha içerisinde sinirlenmiş bir iki diyaloğa, ondan dolayı tepki gösterdiği için sevinmemiş ama böyle akılda kalıyor böyle çok büyük bir anda sakin kalmak gol
Hı hı. Evet.
Alan Shearer bence çok
attıktan sonra.
Shearer da
ikonik.
Değil mi? Evet, doğru.
aynen o el hareketi. Shearer olabilir. Alan Shearer.
Evet. Broly'nin 360 derece dönüşü vardır ama şimdi yine beni babacım tamam en marjinal sensin diye <laughs> suçlamayın diye söylemiyorum.
Ya da işte bence gol sevinci konusunda da fark yaratmış bir isim. Mesela Cristiano Ronaldo. O da olabilir.
Evet, see you.
Evet, o da olabilir.
Doğru diyorsun.
Peter Crouch.
Ya o da
Robot.
Crouch'un robot dansı.
Crouch, robot dansı, bravo.
Ama Messi'nin mesela böyle bir gol sevinci yok.
Yok, sakin, Messi sakin.
Sadece tribüne bir forma gösterdiği an var.
Aynen. O da mesela senin deyiminle <laughs> ikonik. Yani en çok sen kullanıyorsun.
Unutulmaz diyelim artık.
Aynen, unutulmaz.
İkonik, dinamik.
Unutulmaz.
Aynen.
Müjdat.
Deneyim.
İkonik,
<laughs>
Konfor alanı vardır bir de benim.
dinamik konfor alanı, deneyim Müjdat.
Konfor alanı. Evet, doğru.
Buyurun Çağatay Bey. Gene Müjdat Muratoğlu'nun
Bir tişört yaptıralım ya, şu kelimelerin hepsi
Evet, evet.
meyve veren ağacın taşlandığı bir 30 saniyeyi geride bıraktık.
çapraz çapraz.
O zaman geçelim son konumuza. Son konumuzda en heyecanlı konulardan bir tanesi transfer konusu. Bakalım ne diyeceksiniz? Ocak transfer dönemi için söylentiler çıkmaya başladı. Hemen size sayıyorum söylentileri. Vlahovic,
Arsenal.
Nereye gidiyor? Arsenal mi?
Arsenal.
Arsenal Vlahovic. Bence ihtiyacı var Arsenal'in.
%100 ihtiyacı var.
Ama Müjdat oraya Gyökeres çoktan yaptı.
Ben ama Vlahovic'e de hayır demem yani.
Tabii Vlahovic.
Sağ ol Müjdat.
Ya şu an Arsenal'a hemen hemen herkes oturur yani.
Cuk oturur.
<laughs> Kimse.
Vlahovic Arsenal muazzam bir ekleme olur. 10 puan veriyorum bu olasılığa.
Ben Gyökeres diyorum.
Bence de Arsenal'a Gyökeres daha fazla yakışır ama Vlahovic de olur ya.
Devam ediyorum. Trent Alexander-Arnold, Real Madrid.
Zaten şu an Carvajal de
Konuşmaya bile gerek yok.
Ama ne
sezonu kapattı.
Peki Carvajal döndükten sonra?
zaman alacak? Eğer Ocak'ta alacaksa tamam. Sezon sonu alacaksa Carvajal döndükten sonra.
Ocak için mi bunlar Çağatay?
Evet, devre arası.
Ocak için devre arası.
Peki Carvajal döndü. Trent de var. Trent orta sahaya çeker mi?
Çeker tabii ki olabilir.
Ama muazzam bir transfer.
Aynen.
10 veriyorum.
Ya zaten Trent'i kim ayır der ya?
Evet.
Mbappe gibi olmaz değil mi? Roller çakışır falan filan.
Arka tarafta o kadar roller çakışmaz. Önde o çakışıyor.
Peki özür dilerim. Brahim Diaz takım içerisinden.
<laughs> Bilgiyi verdi.
<laughs> Takım.
Arkadaşlar bakın Real Madrid. <laughs>
<laughs>
Devam ediyorum. United için Diego Leon ve Theo Hernandez.
Theo Hernandez United'a yakıştırdım. Büyük takım sol beki.
Ve şu an üçlü oynuyor Manchester United. Theo Hernandez o sol tarafı koridor yapar rakipler için.
Alır götürür.
Olsun zaten ya bir Theo Hernandez transferi
Alır götürür.
Değil mi?
Evet.
artık. Yeter ya.
Theo'nun bir en üst seviyede gerçi.
Aynen, yeter. Milan'da olayı bitti bence.
Bitti bitti.
Evet.
Bir yeni yapılanan bir United'da.
Ne kadar rahatız ya buradan oturduğumuz yerden.
<laughs> Aynen.
<laughs> Beğendik bu transferi de.
City için 3 isim var. Florian Wirtz, Bruno Guimaraes ve Zubimendi.
Şu an hepsi olur diye.
Vallahi hepsi olur.
<laughs> O kadar ihtiyacı var ki.
Bir kere De Bruyne'nin ikamesi olarak Wirtz'i oraya koymaya çalışmak mantıklı. Zaten Rodri yerine bir kesici, tutucu Zubimendi.
Wirtz kimin ikamesi olur biliyor musun aslında? Az önce konuştuk, Alvarez sızacak ikinci forvet gibi.
Bernardo mu? Ama
Yani De Bruyne biraz daha böyle yönetmek istiyor ya, oyunu yöneten kişi.
kabul ediyorum ama pası da var ya Florian Wirtz'in. Ya bence ikisinin arası.
Var elbette ama De Bruyne'ye göre gole daha yakın mesela Wirtz.
Ya elinden kimleri kaybetmiş hoca? Bu futbolcular gelse olur mu?
Tabii.
Ben valla benim şevkim kırıldı ya.
İpleri attın, köprüleri attın Pep'le.
Son maçta İbrahim abi etkilemiş Gökhan'ı.
Benim Manchester City
Pep'le
<laughs>
şevkim kırıldı ya.
15 bölüm Guardiola'ya neler söyledim, bir programda bitirdim be Gökhan.
Tamam da bir program mı? 2,5 ay oldu Müjdat. 2,5 aydır burada Özkan'la Pep de Pep, Pep de Pep, Pep
Aynen. Aynen.
Ben
Guardiola düzeltecek dedik, olmadı.
Savunduk da.
yani Guimarães
Bence lig bitti. Sence bitti mi lig?
City için.
Bitti.
bitti canım.
Şampiyonlar Ligi yani olursa, düzelirse, ocağın
Olur.
Aynen.
20'sinde düzelirlerse.
Vallahi Chelsea geldi arkadan, Chelsea.
Ama Florian Wirtz'ten daha çok Guimarães ve Zubimendi'ye ihtiyacı var bence. Yani Zubimendi çok beğendiğim bir oyuncu değil ama oraya artık bir boşluğu dolduracak bir oyuncu lazım.
Miloš Kerkez ismi hem Liverpool'da hem Chelsea'de geçiyor.
Yani
Ya hele şu an şeyde formdayken Chelsea'de Cucurella gol de attı son maçta.
ne yapacak abi Kerkez gelip?
Son haftalarda çok iyi oynuyor. Kerkez de solda, Bournemouth'ta. Ben çok Macar milli takımında da çıplak gözle izledim, anlattım Miloš Kerkez'i.
Ya yani kötü oyuncu değil de
Cucurella'dan ekstrası ne bana anlatsınlar.
yani Theo Hernandez gibi bir sol bek oyuncusu değil yani.
Evet.
Sol kanat oyuncusu değil.
Evet. Katılmıyorum buna.
Ben de yani çok rotasyon oyuncusu.
Katılıyorum arkadaşlarıma.
O zaman son dedikodumuzda Arda Güler Leverkusen.
Şimdi bunu şey olarak düşünmek lazım. Bir gelecek.
Alternatifli belki düşünmek lazım.
Yani Haaland'ın Dortmund'a gidişi gibi düşünmek lazım.
Oraya gelip takımın baş aktörü olabilir, yıldızı olabilir.
Wirtz gider de Arda gelirse hele, yani şu saydıkların üzerinden gidiyorum. Wirtz City'ye gitti, Arda Leverkusen'e geldi.
Şöyle yap Müjdat. Wirtz gitmese bile. Sol öne Kanat forvet Wirtz'i koy mesela. Arda'yı merkez yap.
Abi Arda City'ye gitsin ya.
Ya o ayrı bir şey.
Ya ben de onu söyleyecektim.
Gitsin de.
Neden biz
Hayır.
Onaylamıyoruz.
Wirtz City'ye gitsin, Arda Leverkusen'e gelsin diyoruz ki?
Konuşulanlar üzerinden.
Ama işte şöyle bir şey var. Erling Haaland'ın da yani Dortmund'dan sonraki sıçramasını düşünüyorum. Belki de Arda için iyi gelecek.
Ben Özkan'a katılıyorum. Wirtz Leverkusen'den gitmezse Arda Leverkusen'e gitsin.
Hı hı.
Eğer Wirtz City'ye gidecekse Wirtz City'ye gitmesin, Arda City'ye gitsin.
Evet.
Çok mantıklı bu arada
<laughs> Yani
Evet, evet.
bence ya.
ben size daha ne diyeyim ya?
Evet.
Evet, evet.
Bence çözüm bu.
Yani Arda için
Bu arada Leverkusen şampiyon olabilir Müjdat.
Yaklaştı.
Müjdat. <laughs> Senin Bayern yine maalesef olamayacak.
Yaklaştı. Sen ama Frankfurt dedin.
Ama bir Leverkusen şeyim var yine sene başından beri. Bak Leverkusen diyordum. Bir geri vites yaptım. Vitesi 5'ten 2'ye düşürdüm.
Takımı değiştirdin.
Sonra takım Frankfurt yaptım. Şimdi Frankfurt'la Leverkusen'i birlikte <laughs> getir.
Arda Güler için yani ne olursa olsun Real Madrid'den Leverkusen'e bir düşüş psikolojisi olabilir. Yani mental olarak bir hani düşmemesi lazım ama
İşte düşmemesi gerekiyor Müjdat. Çok örnek var, çok örnek var.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Çok örnek var.
Oynadıkça, gol attıkça, asist yaptıkça, şovunu yaptıkça.
Evet. 2 gole bakar. Serbest vuruştan bir gole bakar o özgüven Müjdat.
Ya Şampiyonlar Ligi yarı finalisti belki Leverkusen.
Özgüven böyle bir şey.
olabilir.
Bilmiyoruz ki,
Tabii özgüven böyle
Olabilir.
Leverkusen mükemmel.
bir şey abi. 2 gole, 2 klas harekete, maç kazandıran gole bakar.
Tamam abi, bağırmayın abi ya. Maç anlatmıyorsunuz arkadaşlar. Bu Gökhan'la Özkan'ı da tutamıyoruz arkadaşlar ya.
Mental olarak güçlü kalacaksın abi. Mental deme bana. Güçlü kalacaksın abi. Öyle. Her
Abiler benim
Çağatay susmadık yine.
işte öyle.
Bas hadi bas. Dur.
basıyorum ya, basmak istiyorum bir saniye.
Bas.
Hadi.
Benim elimdeki maddeler bu hafta bu kadardı. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Nasıl mutlu oldu bitti diye.
Valla bence keyifliydi.
Olur mu abi? <laughs> Kameralar kapanınca daha keyifli. <laughs>
İzleyicilerimizin yorumlarını da merak ediyoruz.
Evet ediyoruz.
Ağzınıza sağlık sevgili Özkan, sevgili Gökhan. Haftaya
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.